Merhaba arkadaşlar. Biz araba yolu yapıyoruz.
Ee, şurada.
Görüşürüz.
Araba yolu yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hot Wheels'leri buraya dizdiler. Heyecanla bekliyoruz. Bu yarışı kim kazanacak?
Bir tane ben kazanacağım.
Sen mi kazanacaksın bu yarışı? Oo, bütün arabaları diziyorlar.
Emma kazanacak.
Sen mi kazanacaksın? Ne yapmışlar arkadaşlar?
Koyuyor. Ben nasıl bir
Buraya böyle bir tane Hot Wheels parkuru koymuşlar.
flash arabası aldım. Ben flash arabası aldım.
Wow. Şimdi buradan arabayı yükleyip buradan kaydıracaklar. Çok merak ediyorum ya. Araba buradan böyle şşş diye kayacak mı? Bir tane araba deneyebilir miyim ben? Bir tane.
Bak anne.
Bir tane deneyeceğim.
Var.
Sadece denemek istiyorum.
Bak burada var.
Acaba olacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Oo, çok güzel oluyor ya. Harika oluyor arkadaşlar. Süpermiş ya.
Bak burada.
Harikasınız. Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu
Bu oyunu kim kurdu? Hanginiz kurdu bu oyunu?
Ben, ben anne ben.
Sen mi kurdun? Vav işte ya. Benim oğlum böyle akıllı ya.
Bu ne? Ben seviyorum.
Böyle güzel oyunlar kuruyor.
Bu kumar.
Burada ne varmış?
Burası güzel.
Hadi başlayalım artık. Başlayın artık, yeter.
Bunlar
Hadi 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 hadi. Hadi bakalım, gönder gelsin, gönder gelsin. Uha, o kaldı orada. Bu kaldı orada.
Ay.
Daha hızlı, daha hızlı Agah. Kerem çık daha hızlı. <laughs>
Ay gel.
Bağırışmadan, bağırışmadan, bağırışmadan.
Gelir misin?
Tamam.
Gelir misin Agah?
Daha başlamadınız mı yoksa?
Gel. Hayır. Agah çok lazım bize daha. Anlamıyor musun ya?
Şu an bir kaos ortamı var. Herhalde bütün arabaları buraya dizecekler ve park ettikten sonra yarışa başlayacaklar arkadaşlar.
Hadi.
Merakla bekliyoruz. Ve arkadaşlar arabaları dizmeye devam ediyorlar.
Bakın.
Huhu, Batman arabası. Harika bir araba. Hadi o zaman. Şimdi sırayla önce Agah. Aa, Agah'ın arabası biraz geri kaydı sanki. Şöyle biraz daha yapalım. Ve şimdi Kerem'in arabası geliyor arkadaşlar. Huu! Ya bu araba çok hızlıymış arkadaşlar. Süper. Orada bir sesler geliyor. Biri bir şeyler karıştırıyor. Kim ne yapıyor acaba? Daha araba geliyor arkadaşlar. Zeynep ablamız bize daha araba götürüyor. Ayşe Mina, seninki orada kaldı. Parkuru kazanan şu anda Kerem. Ve <laughs> annem bildiğin dans ediyor arabada bu ya. Bu dans ediyor.
Oğlum biraz.
Arkadaşlar arabalar gelmeye devam ediyor buraya.
Sana ben yapayım şaka. Tamam tamam araba bana.
Devam ediyoruz. Kavgalar oluyor burada. Sırayla önce Agah, Kerem, Ayşe Mina.
Oğlum bir sürü şey var.
Uhu! Aa, Agah senin araban da dans ediyor, kaldı burada. Devam, devam, devam.
Ama ben bu araba sıkıştırayım. Buna araba koyuyorum.
Ve şu an oo, bütün arabaları buraya getirmişler ki buradan rahat rahat alıp kaydırsınlar.
Oo.
Oo, ben kameranı Zeynep ablanıza bırakıyorum. O çekmeye devam etsin.
Ben çok isterim.
Hoş geldin Zeynep.
Makara yaptım.
Hoş bulduk.
Hadi sıra sende. Çek bakalım çocukları.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Anlatın arkadaşlarınıza.
Bu yolu kim kurdu?
Ben.
Aferin. Burada bir sürü Hot Wheels'lar varmış.
Oranın belası.
Bu kadar Hot Wheels'ı kim buldu ya? Aa, bakın arkadaşlar.
Polis arabası hızlı.
Şimdi şöyle bir yolumuz var. Bu çocuklar böyle bir yol... Aa, no, no, no. <laughs> Araba düşmüş.
Ben, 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 ben.
Ayşe Mina, sen ne yapıyorsun kız?
Ben araba böyle uçuyor.
Ay önce ben Hoppa! Yere düştü.
Ben yolum.
Şimdi sen sisli. Evet, biraz hızlı gidiyor yol. Ama bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Motorlar oğlum bu.
<laughs> Kerem. Kerem orada oynarken biz de çocuklara dönelim.
Aa, kadın attı. Mine buna buna bakıyor.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz bakayım?
Biz araba yolu oynuyoruz.
Uçur bakayım, araba getirin bana.
Ay geç misin oğlum?
Birisi araba sürsün. Oo, araba buraya yetişti. Bir tane daha mı geliyor derken hayır, araba kaza yaptı.
Bak kaybettim. Motor! Sıra ben.
Ay, araba buraya uçtu zannettim, Kerem'in elindeymiş.
Aa!
Ayşe Mina bize ne yaptığını anlatır mısın? Oo, bu araba da burada gidiyor.
Bu da araba gidiyor. Baba.
O zaman Kerem.
Baba.
Ayşe bana arabaları tanıtır mısın?
Bilirim bak.
Aa bak bu, bu ne? Bunun adı ne Ayşe?
Biraz tutarlı.
Traktör değil o, su tankı.
Değil mi?
Buradakilerin bir sürü Hot Wheels var ya. Ah, burada bir tane Hot Wheels gördüm. Ah, Hot Wheels değil bu.
Aa, timsah.
Bunu birisi kemirmiş. Acaba kim kemirdi derken.
Adam uçtu.
Agah bunu sen mi kemirdin?
Kimin? Gel.
Ee, senin gidi.
Dur arabalar.
Buldum.
Bak kamyonla.
Hmm, ben de bir tane kaydırayım mı?
Evet, evet kaldı.
Hmm, hop.
Ben bunu seçtim. Aa, bu
Aa, elime bir tane yeşil bir tane Hot Wheels geldi. Böyle üstünde ateş şekilleriyle. Bir, iki.
timsah var.
Ama gitmedi.
Bunu kıralım. Ben kazandım işte.
Hadi yarış yapalım. Hangisinin arabası uçacak ona bakalım, tamam mı?
Aa, bana bir mama.
Herkes araba seçtim bir tane. Şş, ağlamak. E, hadi bakın.
Bana bir.
Herkes araba seçsin, yarış yapalım hep beraber.
Beni sen sen.
Evet. Sakin, sakin, heyecan yok.
Kaybettim.
Bakın. Of, şu Hot Wheels'a bakın.
Aa, bana eldi.
Ben bunu çekiyorsun.
Çok güzel Hot Wheels'lar varmış. Bu araba, bu araba, bu arabadan bir tane daha vardı bizde galiba.
Küçük. Ee, buna, buna buna ıdı çıkıyorlar.
Şöyle olsun. Evet. Oo, timsah Hot Wheels.
Şunu alır mısın?
Wow, ben bütün arabaları yerim.
Çık, çık, çık.
Kerem bize yarış göstermiş.
Aa, ben timsah.
Hayır, gidemedi.
Ben bundan.
Ben de buradan göndereyim.
Ya anne, bana.
Aa, bak size dediğim gibi bu arabadan iki tane var.
Aa, sana. Aa, bu ikisi var.
Evet, kesin var.
Bu da ikisi var.
Agah da orada arabalarını sürüyor. Aa, bunun adı neydi? Bunun adı neydi?
Böyle mi?
Agah, Agah bunun adı neydi? Sen bilmiyor musun?
Robot.
Hayır, ben bunun adını hatırlıyorum. Doctor mıydı neydi şey? Ama Şimşek McQueen'de oynayandı bu.
Motor.
Hayır hayır, Doctor bir şeydi ama hatırlamıyorum.
Motor.
Ayşe, bu ne? Bunun adı ne?
Bu da Emo, motor, sen, kamu.
Ne?
Çünkü sen.
Su tankı mı? Aferin, doğru bildin, çak. Çek çek çek. Aa, arabayla vurmak. <laughs> Evet. Şimdi ben de bir tane yapacağım.
Çekilin, oynamazsınız.
Şunu şöyle alalım.
Tamam böyle dursun, böyle.
Rastgele bir tane seçiyorum. Bu.
Tamam böyle dur.
Bu geldi elime. Bu neymiş?
Ne arabaları yaptın?
Burada Hot Wheels'ın bir ım, neydi ya?
Ya belanı
Batman arabasıydı. Evet, evet Batman. Bunu benim için kim kaydıracak? Benim için birisi bunu kaydırsın.
Ben.
Ayşe kaydıracakmış.
Bir, iki, çocuklar, çocuklar.
Evet.
Bir tane, çocuklar, bir tane, bir tane. O zaman bir, ee, uy,
Çocuklar yolu neden oraya yaptınız? Oo, yere düştü. Oo, bu da yere düştü.
bir, bir, o, çocuklar.
Evet, evet. Böyle daha iyi oldu bence. Hayır.
Bir, iki, üç.
Buradan kaydırın.
Su parkısı bu, su parkı.
Böyle yukarı çıkmaz çünkü. Yo, su parkı değil, su tankı. <laughs> Oy. Hmm, bakalım. Ayşe Mina sen ne yapıyorsun?
Burada araba gördüm. Mira çıkar mısın?
Oo, yere düştü.
Oo. Oo, sen buraya gitmiyorsun ha.
Hmm.
Çok güzel oluyor oğlum.
Ben şimdi çocuklara bir tane timsah saldırısı yapacağım.
Bir tane.
Timsahımız neredeydi az önce bizim? Bu da galiba timsah değil mi çocuklar?
Oğlum bir çekin çekin.
Evet, ben bütün arabaları yemeye geliyorum.
Oğlum.
Ha.
Ben araba.
Ben kazanacağım.
Ya bak çıkar mısın? Ben çıkarım.
Tamam, çıkayım, özür dilerim.
Tamam.
Bakalım bu çocuklar burada ne yapıyormuş?
<laughs> Son olarak bu iki arabayı da kaydırdıktan sonra videomuzu bitirelim.
Ben oynuyorsun. Çünkü ben arabada gideceğim. Ben.
Hadi kaydır.
Çünkü ben arabana da bakıyorum.
Oo. Evet. Hadi videomuzu kapatalım.
Şimdi kovalayacağım Lina.
Görüşürüz arkadaşlara.
Kovaladım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Ayşe bay bay ya.
Lina çıkar mısın? Bye.
Bay bay.